Arkadaşlar, kabuska yemeği yaptım. Küçük bir lahanam vardı. Bir iki kiloya yakın. İnce ince doğradım. Bir tane soğan, bir tane havuç. Onları kavurdum. Salça koydum. Tuz, kırmızı biber. Eğer isterseniz yemeğin tabağınıza nar ekşisi koyabilirsiniz. Ben şu anda içine katmadım. Nar ekşisi de koyuluyor. Nar ekşisi koyunca şimdi biraz daha kararır diye koymadım. İyice pişirdim. Yani biraz da bulgur attım. Biz bulgur, bulgurla güzel oluyor. Bu şekilde kıymasız yaptım. Böyle daha isteyen kıyma da koyabilir. Suyunu siz kendiniz ayarlayacaksınız, göz kararı. Güzel yani soğanlar kavruldu, havuç. Üzerine beyaz lahanaları yıkadım. Yıkadıktan sonra beyaz lahanaları koydum. Salçalı su. Biraz da dediğim gibi bulgur. Yarım çay bardağı. Bu şekilde. Çok güzel oldu. Pul biber, az bir kekik. Ee, isterseniz karabiber falan kendi arzunuza göre koyabilirsiniz. Bereketli olsun.